Megastar Tarkan dün akşam YouTube kanalında yeni şarkısı Geççek'in klibini yayınladı. Tarkan'ın yeni şarkısı iktidar tarafından panik yarattı. Tarkan'ın 5 yıl aradan sonra yayınladığı son teklisi Geççek adlı şarkısı sosyal medya tarafından büyük yankı uyandırdı. Muhalefet Partisi temsilcileri Tarkan'ın şarkısını teker teker paylaşırken iktidara göndermede bulundular. AKP'ye yakın medya adamı adlı Twitter kullanıcısı Tarkan, CHP ve ortaklarına seçim şarkısı yazmış. AKP'ye hafiften sempati bile duysan trollsündür, yalakasındır ama CHP'li olursan, sanatçı olursan, entelektüel, özgür ve çağdaş olursun şeklinde bir paylaşım yaptı. MHP'de görev yapan Suat Kıranoğlu ise bu paylaşıma yer verdi. Merak etmeyin, 2023 Haziran'da bu ipnelerin alayına geçecek, hem de gacırt diye geçecek yazdı. Twitter profilinde siyaset bilimi uluslararası ilişkiler okuduğunu belirten Kınalıoğlu'nun paylaşımı tepkiler topladı. Söz ve müziği Tarkan'a, düzenlemesi Ozan Çolakoğlu'na ait şarkının sadece sosyal medyada değil tüm akşam siyasi tartışma programlarında dahil konu oldu. Tarkan'ın şarkısındaki sözleri üzerine alınan yandaşlar hemen harekete geçip Tarkan'ı karalamaya başladılar. TRT sunucusu Ersoy Dede Tarkan'a ötlek dedi. TV100'deki programda MHP'li Metin Özkan Geççek şarkısına Tarkan'a HDP'den sufle verdiğini, Diriliş Postası yazarı Murat Özer de Tarkan'ın şarkısını CHP tarafından sipariş edildiğini söyledi. Geççek şarkısının ardından hedef gösterilen Tarkan'a destek yağdı. Tarkan yalnız değildir etiketiyle Geççek ile beraber Twitter'da üst sıraya yerleşti. Sizler şarkıyı dinlediniz mi? Dinlediyseniz şarkıdaki geçen sözler sizce neyi ifade ediyor? Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bekliyoruz.